Kıymetli misafirler, konuşmalarını yapmak üzere T M S F Başkanımız Sayın Muhiddin Gülal Bey'in kürsüye teşriflerini arz ederim.
Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekilim, çok kıymetli valilerim, değerli milletvekillerim, kıymetli belediye başkanım, protokolümüzün çok kıymetli mensupları, Güller Diyarı'nın güzel insanları, Ispartalılar, hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın çok değerli temsilcileri, sizlerle I T K M inşaatının biten Isparta Belediyesi Kültür Merkezi açılışında bir arada olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ederek hepinizi şahsım ve T M S F ailesi adına saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Saygıdeğer misafirler, bugün kişisel tarihim adına da çok anlamlı bir gün. Çünkü Isparta'nın mutluluk günü, bizlerin de gurur günü. Biz Isparta'nın bu yirmi beş yıllık, ben biraz evvel yirmi yıl dedim ama daha fazlaymış. Isparta'nın bu yirmi beş yıllık kangren yarasına merhem olmaktan, bu çözümün bir parçası olmaktan hakikaten şahsım adına çok mutlu olduğumu ifade etmek isterim. Tabii bu noktaya gelmek çok kolay olmadı. T M S F kayyumda yönetilen tüm şirketler gibi buradaki şirketimize de biz milli servet gözüyle baktık. Ve burada yapılan inşaatı da bir milli servet olarak gördük. Dedik ki evet, biz buna bir çözüm üretelim. Tabii burada Sayın Cumhurbaşkanlığımızın liderliğinin altını kalın harflerle çizmemiz lazım. Dedi ki yirmi beş yıldır tamamlanmayan inşaat olmaz. Buna bir çözüm bulun ve bunu Isparta'mıza kazandırın. Tabii biraz evvel ifade ettim, kolay olmadı. Geldim, hakikaten e, bu benim Isparta'ya beşinci gelişim. E, en sık Kayseri'ye gitmişimdir. Ondan sonra ikinci e, T M S F kayyumunda yönetilen şirketler adına en sık ziyaret ettiğim yerlerden birisi de Isparta'ydı. Geldik, hakikaten burada facia halde bir inşaat. Hakikaten ya, çürümeye yüz tutmuş, artık demirleri çürümüş bir inşaat. Ama dedik durmak yok, yola devam ve biz buraya bir çözüm üreteceğiz.
Ve çözüme şuradan başladık. Baktık ki camimiz natamam. Dedik ki evvela Isparta'mıza bir cami kazandıralım. Çünkü biliyoruz ki Resulullah Efendimiz bir hadis-i şerifinde kim dünyada bir ibadethane inşa ederse biz de ona cennette bir ikamet inşa ederiz der. Sahih bir hadistir bu. Ve çok çok kısa bir süre içerisinde iki bin on dokuz yılının Kadir Gecesi'nde, bundan iki sene evvel ilk etapta camimizi açtık. Tabii buraya para lazım. Buranın finansmanı ile alakalı ilgili finans kuruluşuyla bizzat ben beş sefer görüştüm. Çünkü bu firma T M S F kayyumuna yönetiliyor ama Bank Asya'nın en büyük sorumlu kredisini verdiğimiz firma. Yani Bank Asya'nın sorumlu kredilerinden birisine sahip bir firma. Dolayısıyla bu firmaya finansman sağlamak çok kolay değil. Genel müdürüme dedim ki en ufak risk, risk endişen olmasın. Biz burayı yapacağız ve buradan dönecek kira gelirleriyle biz senin riskini kapatacağız. Ben hakikaten bize güvenen o ilgili finans kuruluşu genel müdürüme sonsuz teşekkür ediyorum. Finansman sorununu çözdük ve çalışmaya başladık. Baktık ki artık burası Isparta'da bir kara mizah konusu olmuş. Temel atmaya geldiğimizde biraz evvel sunumda da izledik. Dediler ki işte Isparta'nın yeni evlenen gençleri aralar, arabaların arkasında şöyle yazıyor. Aşkımız İ T K M inşaatı gibi hiç bitmesin. Dedim ki Isparta'nın gençlerinin aşkları sonsuza kadar sürsün. Ama kendilerine yeni slogan bulmaları lazım. Çünkü biz burayı tamamlayacağız. Bugün, bugün büyük bir gururla ifade ediyorum ki Isparta Belediyesi Kültür Merkezi genel adıyla İ T K M İnşaatı ve Isparta Meydan Alışveriş Merkezi tamamlanmıştır. Isparta'mıza hayırlı uğurlu olsun. Tabii ilk etapta bugün kültür merkezimizi açıyoruz. Burada bu salon altı yüz elli yedi yüz oturma kapasitesi var. Bunun gibi yanda bir salonumuz daha var. Yine aynı standartlarda. Biraz evvel konserde de dinledim. Arkadaşlar hakikaten çok orijinal bir ses düzeni kurmuşlar. Bütün tınıları e, alabildik. Bunlar için ayrıca teşekkür ediyorum kendilerine. Ve iki tane de nikah salonu ve çok amaçlı salon olarak kullanılacak e, yerlerimiz var. İşte biraz evvel aşkımız İ T K M inşaatı gibi bitmesin e, diyen gençlerimizin inşallah aşkları bundan sonra burada tescillenecek.
Tabii devamında A V M'mizin açılmasıyla alakalı da bir süreç başlattık. Dedik ki bunu nasıl yapacağız? En profesyonel firma kimse bu kiralamaları o metotla yapacağız. Ve bir profesyonel şirketle anlaştık ve yaklaşık yedi sekiz ay evvel de kiralama süreçleri başladı. Ama takdir edersiniz ki pandemi süreçleri biraz A V M'lere olan ilgiyi azalttı. Ama ben özel takip ettim ederek bu süreci ve şimdi arkadaşlardan bilgi aldım. Dediler ki hemen hemen yüzde yetmiş seviyesinde doluluk yakaladık. Tabii bu süreçte de özel bir katkımız oldu. Dediler ki arkadaşlar bazı markalar var A V M'lerin olmazsa olmazı. Ne dediler? Biraz reklama girecek ama L C Waikiki olmazsa olmaz. Hemen atladık. Bizzat ben yanıma ikinci başkanımızı da alarak, e, L C Waikiki'nin patronu Vahap Küçük ağabeyimize gittik. Dedik ki Sayın Patron, Sayın Baş, e, Vahap abi, biz dedik Isparta'da böyle güzel bir iş yaptık. Dolayısıyla sizin burada olmanız lazım. Tabii dedi ki Isparta'da iki tane daha, e, mağazamız var. Dolayısıyla onlar sıkıntıya girer. Dedim olmaz, sizin burada olmanız lazım. Ve sağ olsun beni kırmadı. Burada gerekli kiralamayı yaptı. E, devamında hem T M S F kayyumunda yönetilen şirketlerimizi de buraya sokmak suretiyle burada yüzde yetmiş seviyesinde bir doluluk yakaladık. Tabii hepinizin kafasında şöyle bir soru işareti olabilir. Bütün A V M'lerde dükkanlar teknik tabirle şelenkor denilen şekliyle teslim edilir. Yani içerisini gelecek firma yapar. Dolayısıyla A V M'yi dolaştığınızda o dükkanların o hali olması gereken haldir arkadaşlar. Ve başladığınız birçok firma içeride çalışıyor. İnşallah Eylül sonu itibariyle de Sayın Başkanımız burada birinci etap dedi. Zannederim ikinci etaptan kastı o. İkinci etap itibariyle de alışveriş merkezimizi hayata geçireceğiz. Dolayısıyla artık Google'da aradığınızda I T K M inşaatı ne zaman bitiyor demeyecek gençlerimiz. Diyecekler ki hangi sinemaya gidelim, nerede yemek yiyelim, nerede alışveriş yapalım. Burası artık Isparta'nın yaşam ve cazibe merkezi olacak. Bir kez daha hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Tabii burada bir hususun altını çizmemiz lazım. Burada müştereken bir çalışmayla bu noktaya geldik. Hakkını vermek lazım. Göreve devraldığı andan itibaren Sayın Belediye Başkanımız Şükrü Başdeğirmen hakikaten son derece pozitif yaklaştı ve süreçte çok uyumlu bir istişare içerisinde bugüne kadar geldik. Ve benim çalışma arkadaşlarım, T M S F kurulu üyeleri ve ilgili şirketin kayyum heyeti hakikaten olağanüstü bir performansla Bugünleri bize gösterdiler. Ben başta belediye başkanımız olmak üzere, sayın milletvekillerimize, buradaki tüm idarecilerimize, çalışanlarımıza, işçilerimize ve Conoğlu firmasına sonsuz teşekkür ediyorum. Bu kültür merkezinin Isparta'mıza, ülkemize hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum.